Ferit!
Emredin komutanım.
Tahir Yüzbaşı'dan istikak dağıtım listelerini iste. Levent Üsteğmen bir kopyasını çıkaracakmış dersin.
Emredersiniz komutanım.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Seyfi.
Emredin komutanım.
Bu kağıt bende duracak Seyfi. Ta ki askerliğin bitene kadar.
Yani ceza?
Şartlı tahliye ne demek biliyor musun Seyfi?
Biliyorum komutanım.
İyi. Bir dahaki anlaşında bu suçtan da ceza alacaksın. O yüzden bundan sonraki her adımına dikkat et.
Emredersiniz komutanım.
Seyfi, para işini ne yapacaksın?
İdare edeceğim komutanım.
İyi. Gidebilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Bacağın hala ağrıyor mu Ferit?
Çok değil komutanım. Biraz.
Gidip dinlensene. Niye dolaşıyorsun ortalarda?
Sizin ihtiyacınız olur diye komutanım. Zaten çok fazla ağrımıyor.
Vedat yok mu? O bakar senin yerine.
Yok komutanım, ben halledebilirim. Zaten Vedat revirde çalışıyor sabahları.
Hadi hadi, Vedat idare eder. Sen git yat.
Emredersiniz komutanım.
Emredin komutanım.
İşte geldi bizim şebek oğlan.
İçtima bitince hemen geldim komutanım. Kahve içer misiniz? Türk kahvesi yapayım isterseniz. Cappuccino var, espresso, filtre kahve, hot şokolat, kokteyl. Alkolsüz tabii.
Zevzekliği bırak asker! Sen de revire git, bacağına baksınlar. Sonra zorlayıp başımıza iş açma.
Emredersiniz komutanım.
Sen de arkadaşına yardım et Vedat.
Kahveler?
Vedat!
Emredersiniz komutanım. Hadi kardeş, yaslan bana. Senin adımınla 3 günde gideriz biz revire.
Bugünkü konuğumuz müzik dünyasından Karadeniz deyince akla ilk gelen isim. Bir müzik yapımcısı Kamil Sesli aramızda.
Cemal Hekimoğlu.
Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
İyi, hoş bulduk. Spiker Hanım. Spiker Hanım. Sesiniz kadife gibi. Size de bir kaset yapalım mı?
Bana kaset? Ah çok şeker, çok teşekkür ederim.
He, uy. Beni duyuyor musunuz Spiker Hanım? Ben Ercemal Hekimoğlu, Trabzon.
Hayranlarınız
He, geleceğin müzik yapımcısı daha.
bir şeyler öğrenmek istiyorum.
Alo.
Manyak herif.
Güzel Spiker Hanım.
Ne yapıyorsun yine? O seni duyamaz. Geri beyin zekalı. Sadece sen onu duyabilirsin. Radyo bu. Radyo.
Biliyorum komutanım ama frekanslarda kaçak oldu herhalde, duyuverdi.
Frekanslarda kaçak. Hı hı.
He komutanım, hava bugün çok rüzgarlı. Benim sesim spiker hanımın giden ses hattına karıştı.
Cemal, fıkra mısın oğlum sen? Hı? Hem ne bu böyle dört tane soba? Paşaya bak be. Aa! Çocukluğunda lalalarla mı büyüdün?
Ha, onlar mı komutanım? Kombi yaptığınca kaldıracağım. Vallahi havalar çok soğuk.
Kombi yaptırınca.
He, kendi paramla ama. Sonra da bölük komutanına hediyem olsun diyeceğim.
Cemal, bu sobalar hemen buradan gitmezse en güzel hediyeyi ben sana vereceğim. Anladın mı? Laz bela.
He, Cemal Çavuş üşüyünce vatan kurtulacak değil mi? Huysuz bücür.
Cemal, benim paketim geldi mi?
He, geldi, al buradan.
Oh. Hop. Bu sabah, bu akşam, bu öğlen tamamdır bu iş.
Nedir ola onlar? Yemeklerimize katıp bizi kötü emellerine alet mi edeceksin?
Başka işim gücüm yoktu. Tövbe estağfurullah. İlaç oğlum.
Uy, uşağın bir şey mi var? Geçmiş olsun.
Yok bir şey yok. Sen işine bak. İşine konsantre ol. Hadi görüşürüz.
Allah Allah ya. Nedir la bugün herkes bir huysuzluk? Uzaktan komanda ne olacak?